<laughs> Köprüden geçeceksen bir kez daha düşün arkadaşlar. <laughs> Kime söylüyor? Müslümanlar zaten geçiyorlar. Müslümanlara mı söylüyor? Ateistlere mi söylüyor? Kendisi Müslüman olduğu için mi söylüyor? Ama şunu söyleyelim. Gerçekten bugün İstanbul'da <laughs> hava koşulları çok şiddetliydi. Saat kuleleri, tırlar devrildi. Çatalca'da özellikle. Tabii başka şeyler ne olmuş senin çocukların okulunun önünde elektrik direkleri?
O elektrik direkleri falan sallanıyordu ama ben görünce görüntüleri şoka girdim. Seyredelim biraz. Ben tırlara çok şaşırdım ya.
Tamam, verelim.
İki tane tır devrilmiş ya.
Verelim. Bugün İstanbul'da gerçekten hava koşulları çok kötü hale devam ediyor. Ben özellikle İstanbul'da yaşayan herkes için uyarıyorum. Yani bu fırtınanın olduğu tüm illerde olanları da tabii ki özellikle İstanbul'dakilerine söylüyoruz.
Ha bu arada yarın okullar tatil oldu.
İstanbul.
Bilmeyen, gerçi öğrenciler herkesten önce öğrenmişler ama İstanbul'da, onu da söyleyeyim.
Ya yarın okullar tatil, bilmeyenler için söyleyelim. İletişimleri kesilmemiş. Sedat Peker gibi kesilmemişse kimsenin. Sevgili Gerçek TV izleyicileri, şunu söyleyelim lütfen.
İstanbul'da. Bu arada düşen uçaklarda ateist kalmazmış ha.
<laughs> Öyle, orada da kimse kalmıyor. Ve bir şey daha söyleyeyim şu, yani ağaç altında gerçekten binaların altlarında yürümeyin. Dikkat edin.
Valla bence dışarı çıkmayın.
Bence
Yani çok gerekmedikçe.
ya çıkmak zorundaysanız da dikkatli çıkın. Arkadaşlar çatılar uçtu.
Tabii canım.
Yani 1 ton 200, ne kadar 1.2 ton civarındaki çatının uçtuğunu düşünün. Rüzgar onu alıp yani kilometrelerce, yüzlerce metre öteye savuruyor. O açıdan lütfen dikkatli olmanızı öneririm. Evet Vidin.
Evet ya, tırlar beni şok etti ya. Baksana şuraya.
Çatalca. Düşünsene, yolda gidiyorsun Vidin. Tam arabanda onun yanında. Üzerine devrildi. O tır olmasa mesela, düşünsene. Geçmiş olsun gerçekten.
Yaklaşmayacaksın fazla tırlara.
Hayır ama yani ya biz tırların yanından geçerken ne olacağını ne bileyim işte yıkıldı.
Baksana.
Şimdi kenara gitti bu. Bu başka bir tır.
Hayır bu başkası başkası.
Başka bir tır bu.
Tabii. Bak bir tane daha var.
Allah. Tırların devrilmesi ilginç biliyor musun? Kocaman tır bunlar ya.
Şey rüzgardan ama işte şey yük bölümünü.
Ama çok ilginç. Bakar mısın bak. Of. <laughs> Demiş ki havada iman kokusu var.
Evet gördüm. <laughs>
<laughs>
Bu neresi? Hep İstanbul peki.
Çatıya baksanıza, çatı.
Oo, oh, oh.
Bunlar çatı değil, bunlar şey yapılan da of.
Uçuyor mu? Ha, çatıdan uçanlar. Şey Boğaz Köprüsü var mı motosikletliler?
Avcılar burası.
Avcılar mı?
Ben öyle tahmin ediyorum.
Heh. Ha, bu iki şoför bence yani ödüllendirilmeli, tabii ödüllendirilmeli, teşekkür edilmeli, herkes bilmeli.
Korumaya almışlar değil mi motorlara?
Kimse bu iki metrobüsü ya da o şeyi kullanan,
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve İETT Genel Müdürü'ne çağrı yapıyoruz buradan.
evet. Yani gerçi Sayın İmamoğlu teşekkür etti bunlara ama isimlerini göremedim ben.
Ama demin düşünsene iman eden motosiklet diye <laughs> düşününce bir İETT otobüsüne rast gelmemiş.
Bu çok,
Ama gerçekten savurabilirdi, biliyor musun?
evet. Ya bugün herkes şey diyor işte, ne deniyor? Sipariş vermeyin, sipariş vermeyin. Ne kardeşim, firmalar da çıkartmasın adamlarını ya. Bu kadar ucuz değil ki bu iş.
Arkadaşlar yarın da Mersin'de bekleniyormuş. Mersinlileri buradan uyarıyoruz. Dikkatli olun lütfen. Beklenen Marmara depremi hakkında ne düşünüyorsunuz? Hazırlık yapılıyor mu? Ne hazırlığı arkadaşlar yani Allah aşkına. Hazırlık bir şey. Hazırlığımız falan yok Allah aşkına ya.
Bu çok enteresan ya. Çatalca değil mi burası?
Bu Çatalca Meydanı'ymış. Bu saat son
Şey meydan değil, şey organize mi ne öyle bir yer galiba. Ha.
şeyin organize bölgede.
Tam adam da geçtikten sonra yıkılıyor bak araba, dikkat edersen.
O üzerinde değil ama yani sonuçta şey.
Görüntüde öyle gözüküyor.
Evet.
Tatil etti zaten. Ha.
İstanbul Valiliğinin şeyi var arkadaşlar, bildirisi var. Onu bir basın açıklaması, onu da verir misiniz ekrana?
Yarın için tatil Fatma Hanım. Belki bugün için söylüyorsanız bilmiyorum ama yarın için okullar tatil.
Yok yok, bugün okullar tatil değildi. Normal okullar vardı.
Hayır hayır. Yarını söylüyorsa tatil. Bugünü söylüyorsa bir şey diyemem. Sabah saatlerinde bu kadar değildi ama. Bekleniyordu ama bu kadar herhalde beklemiyor.
Arkadaşlar İstanbul Valiliğinin açıklaması vardı, İstanbul Valiliğinin göndermiştim. Allah korur depremden, iman edin ey Müslümanlar demiş. İman edince korursun arkadaşlar. Yani. Sen sağlam bina yapma, <clears throat> sağlam çatı yapma, dikkat etme, kurallara uyma. Ondan sonra iman ederek bu işi aşılacağını düşün. İyi. Dandik saat kulesi demiş. Düşünce her şey dandik oluyor arkadaşlar yani düştükten sonra zaten.
Sevgili hemşehrilerim, bu değil mi?
Bu değil arkadaşlar, bu değil. Ha, bu şey okulların 31 gün arayla ara verilmiştir, o değil. Ölenler ve hasarla ilgili bir şey vardı. YouTube gündeme atmıştım, göndermiştim size basın açıklamasını. İstanbul Valiliğinin yaptığı açıklama. Evet. AFAD'ın verilerine göre biri yabancı uyruklu, üçü vatandaşımız olmak üzere maalesef 4 can kaybı yaşanmış. 3'ü ağır, 19 vatandaşımız da yaralanmıştır. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz dediler. Bugün akşam saat 17 sularında yayınladıkları bildiride 3'ü ağır, 19 vatandaşımız yaralı, 4 can kaybı var. Bir tanesi yabancı uyruklu, 3'ü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.